And misled, bitch, I'm hoping you fucking rest in peace.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çağıl İlhan Sözer. Kodluyoruz Trendyol Data Talent Bootcamp öğrencisiyim.
Herkese merhaba, ben Melek Şimal Ünsal. Kodluyoruz Mobil Oyun Bootcamp öğrencisiyim.
Bugün sizlere Kodluyoruz serüvenimizden bahsetmek için bir araya geldik Melek'le. Nasıl başladık, nasıl devam ediyoruz, süreç nasıldı gibi bazı bir takım bootcamp'e dair bilgiler vereceğiz. Melek, istersen seninle başlayalım. Mesela bize şeyi anlatır mısın? Bootcamp sürecin nasıl başladı? Neden başvurmak istedin ve nasıl süreçlerden geçtin?
Ya oyun sektörüne ben girmeyi çok istiyordum. Kodluyoruz bunun için gerçekten müthiş bir kapı sağlıyor sizlere. Yani bu oyun sektöründe hiç bulunmasanız bile sizi onun içine dahil edebilecek bir program hazırlamışlar. Eğitimin içeriğini okudum, çok beğendim.
Hı hı.
Daha önce yapılan projeleri, mezunların geldiği yerleri gördüm. Başvurmaya karar verdim.
Hı hı.
İlk önce bir işte ön başvuru formu dolduruyorsunuz. Daha sonra size bana yani bir test soruları olan bir test yolladılar.
Hı hı.
<laughs> Edit ya. Bana teknik sorular da içeren ama daha çok sektöre ilgimi ölçmeye sağlayan. Yani bizi pek evet, giriş seviyesinde sen bu oyun sektörü ne kadar istiyorsun onu bile testi ölçüyorlardı.
Evet, yani giriş seviyesinde yani. Hı hı. Anladım.
Öyle bir test yolladılar. Daha sonra da sözlü mülakata girdim.
Hı hı.
Orada da yine isteğimi ölçtüler teknikten çok. O şekilde başladı. Sen bahset mesela, sizde ne farklıydı, ne oldu?
Anladım. Bizde de şöyle oldu. Öncelikle ben zaten birkaç bootcamp'e daha başvurmuştum Kodluyoruz'un 2-3 tane kadar. Bunlar çok başarılı sonuçlanmamıştı açıkçası. Ondan sonra Trendyol'un bootcamp'ini görünce daha bir motive ve hevesle başvurdum. Çünkü önde gelen bir e-commerce firması olduğu için burada birçok şey kendime katabileceğimi düşünerek daha bir motive şekilde başvurdum. Ve benzer süreçlerden geçtik aslında. Bizde de bir normal Kodluyoruz'un başvuru formu vardı. Bu formda da benim en çok dikkatimi çeken şey aslında dediğin gibi çok fazla sektör bilgisinden ziyade aslında daha çok tutku ve heves ölçülüyor. Örneğin bir tane sorusunda mesela bugüne kadar zorluklarla başa çıkıp başardığınız bir şeyi bahseder misiniz gibi bir soru var mesela. Benim çok hoşuma giden bir soru.
Evet.
Yani insanların daha çok azmini, öğrenme hevesini ölçen bir aslında başvuru formu var. Ondan sonra bir genel yetenek testi yolladılar. 25 soru içinde İngilizce ölçen, işte paragrafta anlam, istatistiksel bazı sorular vardı. Bunun sonucunda da ondan sonra bir tane kodlama testi yolladılar bize. İki tane takım vardı. Data Warehouse ve Data Engineering diye. O iki testten en yüksek alanın mülakatına giriyorduk.
Onun da mülakatında da yine hem insan kaynaklarından hem de teknik kısımdan biri geldi Trendyol ekibinden. Onlarla biraz sohbet ettik. İşte nasıl biri olduğumdan hani beni daha iyi tanımaya yönelik bir mülakat süreci oldu. Sonra da biraz teknik kısımlarda işte mesela bunu neden böyle yazdın? Daha iyi bir şey olabilir mi? Ne şekilde düşündün falan gibi biraz daha nasıl düşündüğünü ölçen, yani nasıl problem çözüyorsuna bakmak isteyen sorulardı.
Hı hı.
Bunun sonucunda da hak kazandık bootcamp'e katılmaya.
Yani şey anladım mesela, hani teknik bilgini değil de teknik yeterliliğini, yani nasıl desem mühendislik düşünme becerini ölçüyorlar.
Evet.
Yani ben öyle anladım.
Yani daha böyle şey fundamental'lar da, yani biraz da fundamental odaklı, yani işin temelinde biliyor musun bir şeyler gibi daha ön plandaydı bence.
Hı hı.
Onun sonucunda da serüvenimiz başlamış oldu.
Başladı. Şu an kaçıncı haftadasın?
Şu an biz dördüncü haftadayız. Bir yılbaşı tatili gibi bir durum oldu. Biz işte dediğim gibi iki ekip vardı. Bizim şu an Data Warehouse eğitimi aldık. O tamamlandı. Şimdi Data Engineering kısmıyla devam edecek bootcamp.
Hı hı.
Senin nasıl gidiyor?
Benim son bir haftam kaldı. Bu hafta bizde de yani yılbaşı dolayısıyla, yeni yıl dolayısıyla tatildi hafta sonu.
Hı hı.
Son bir haftam kaldı. Yani çok güzeldi cidden. Şöyle anlatayım. Hiç bilmediğim şeyleri öğrendim. Farklı düşünmeyi öğrendim.
Hı hı.
Ve her oyunu yaparken, türlü türlü oyunlar yaparken yapabileceğim şeyleri öğrendim. Biz süreç boyunca bir tane oyun vardı. Onu geliştirmeye başladık.
Hı hı.
Sıfırdan onu bir Play Store'a, App Store'a koyabilecek duruma getirecek bir oyun çıkarmaya çalıştık eğitmenimizle birlikte. Ondan önce de ilk 2 haftaydı sanırım. Daha çok hyper casual nedir? Hyper casual art kısmı, hyper casual nasıl tutar? Bu tarz yani temel size oyunu ne olduğunu öğretecek şeylerin eğitimini aldık kodlamadan ziyade.
Anladım.
Daha sonra ise Unity eğitimi aldık. Yani çok güzel bir süreçti. Bir de arada bir Game Jam düzenlendi kendi aramızda.
Hı hı.
Asistanlarımızdan biri organize etti. O Game Jam'de de mesela bitirme projesi oluyor. Sizde de oluyor sanırım.
Hı hı. Bizde de olacak.
Evet, mezun olabilmen için bir bitirme projesi yapma şartın var.
Evet.
Bizi o Game Jam o bitirme projesini yapmaya hazırladı. Şu anda da Game Jam'i bitirdik. Orada da tatlı bir oyun çıkardık. Şimdi de bitirme projesi için <laughs> daha yok, yüklenmedi daha.
Link aşağıda.
<laughs> 2 ay sonra ama linki bırakabilirim. Şimdi de işte bitirme projesini yapmaya başladık.
Hı hı.
Öyle yani çok keyifli bir süreçti benim için.
Evet, gayet keyifli bir süreç. Bu şey de çok ilginç değil mi? Mesela Bootcamp'in içinde de bazı organizasyonlar düzenleniyor aslında. Mesela sizin de Game Jam olmuş.
Evet.
Mesela bizde de kitap okuma kulübü kuruldu. Belli, yani Trendyol ekibinden birinin önerdiği kitabı her hafta toplanıp okuyoruz kulüpte. Çalışma grupları kurduk mesela. Her hafta toplanıp beraber ödevlerimizi kontrol ediyoruz. Biz kendi ödevlerimize code review şeklinde feedback bırakıyoruz. Böyle kendi içinde de çok fazla organizasyona ev sahipliği yapıyor. Ben bunun sebebinin şey olduğunu düşünüyorum. Katılır mısın bilmiyorum ama Mesela orada bir sürü insan aynı şeyi öğrenmek için orada olduğu için herkesin belli bir hevesi, bir heyecanı var ve bu size kesinlikle pozitif yansıyor.
Evet.
Yani biri mesela gelip diyor ki mesela Discord kanalına, arkadaşlar şöyle bir şey geldi aklıma, hadi bunu yapalım.
Evet.
Sonra herkes bir anda aha evet çok süper olur diye organize oluyorlar, kendi kendilerine bir şeyler oluşturuyorlar. Çok keyifli bir ortam var aslında yani.
Ya bizde de öyle. Bir de onunla ya o var zaten, hani kendi aramızda Discord kanalımız var.
Hı hı.
Çok canlı. Yani akşamları bir bakıyorum sesli kanalda 20 kişi toplanmış falan oyun oynuyor.
Evet.
İşte ne bileyim bayağı keyifli oluyor. <laughs> Oyun yorumluyoruz.
<laughs>
<laughs> Böyle bakınca sanki hep lay lay lom gibi.
Evet, sizin ev ödevi olarak oyun oynamanız zaten bayağı şey yani.
<laughs> Evet. Ama ondan ziyade bizim de bootcamp'imizi destekleyen Tiplay Studio ve Rollic var.
Hı hı.
Ayrıca Ofon Ekosistemi denilen bir ekosistem var. Mezun olduğunuzda size fon sağlayabilecek bir ekosistem.
Hı hı.
Cuma günleri atölye günlerimiz oluyordu. İşte bir gün bir sanatçı, bir gün bir yazılımcı geliyordu Tiplay'den. Bazen game manager'lar geliyordu. Onlara mesela hani sektörün içindeki insanlara bizde de soru sorabiliyorsunuz. Zaten sizde hani Trendyol destekli olduğu için direkt o şans veriliyor.
Evet. Hı hı.
Bizde de kesinlikle o şans vardı. Ya işte onun gibi ya bilmiyorum çok keyif aldım ben de. Çünkü aynı şeyleri istediğin, aynı hevesi paylaştığın insanlarla orada birliktesin.
Hı hı. Kesinlikle.
Ya çok güzeldi. Hani mesela mezun olacağız biz kısa bir zaman sonra, işte 2 hafta sonra, 3 hafta sonra falan tamamen bitmiş olacak bitirme projelerimiz teslim edince.
Hı hı.
Ama ben oradan tanıştığım insanlarla mesela pekiştirmiş olacağım arkadaşlığım. Bitince de devam edeceğim bence de.
Evet, o çok değerli bir durum gerçekten. Yani bizde de mesela özellikle Trendyol ekibinin yani öyle bir samimiyetleri var ki gerçekten ben ilk birkaç hafta gerçekten inanamadım.
Aynen.
Çünkü bana biraz şey geliyordu yani işte eğitim verecekler gidecekler gibi düşünüyordum.
Aynen.
Sonra o kadar fazla ilgi alaka var ki gerçekten hem Kodluyoruz ekibinden hem Trendyol ekibinden. Bu kesinlikle biz katılımcılara, öğrencilere de yansıyor yani. Mesela bize gelip akşam yani pazar akşamları tam tatil dinlenme günlerinde gelip bize sohbet etmek istiyorlar mesela. Neyse yani bunu gördükten sonra ben gerçekten kendilerine de tekrar çok teşekkür etmek isterim. Yani inanılmaz bir bilgi alaka var ve bu sayede gerçekten ben mesela kendi adıma kursa daha motive olabiliyorum. Daha sorumluluklarımı yerine getirmeye isteğiyle dolup taşabiliyorum. Çünkü ben düşünebiliyorum hani o yoğun mesaide, o yoğun çalışma temposunda gelip bana vakit ayırabiliyor insanlar. Ben mi vakit ayıramayacağım gibi bir hissiyat oluşuyor ve zaten Kodluyoruz'un da buna çok dikkat ettiğini de söyleyebiliriz mesela işte %80 devam zorunluluğu olmak durumunda gibi.
Evet.
Yani ama bunu zaten şey gibi değil yani bu normal okul devamsızlığı gibi gelmiyor insanlara. Yani bu hafta ekim dersi gibi bir zaten söz konusu değil.
Evet, aynen.
Çünkü zaten hani siz başvurduğunuz bir şey seçilmiş oluyorsunuz ve gerçekten şeyi anlayabiliyorsunuz yani siz birçok insandan daha şanslı bir konumda oluyorsunuz aslında o bootcamp'e katılarak. Ve bu şansınızı Yani boş harcamamanız gerekiyor aslında. Oradan bütün alabileceğiniz tüm verimi almanız gerekiyor bence.
Bence de. Katılıyorum <laughs> tamamıyla. Ya <laughs> ben de ayrı bir parantez açmak istiyorum.
Teşekkürler Melek.
Ya gerçekten Kodluyoruz'a çok teşekkür ediyorum. Eğitmenlerimize de çok teşekkür ediyorum. Yani ne sorsak, yani saçma sapan sorular sorduğumuz da oluyor mesela. Ben sordum yani. <laughs> Ders kayıtlarını inceleyince ben de sormuşum dedim. Ama gerçekten hepsine sabırla tane tane cevap verdi eğitmenlerimiz. Kodluyoruz ekibine de işte şuna ihtiyacımız var diyoruz, hemen sağlıyorlar.
Evet.
Ya gerçekten ben de o şansı hissediyorum. Mesela yüzlerce kişi başvuruyor ve orada sadece 40 kişisiniz, 50 kişisiniz. Ya özenle seçmişler sizi. Sen de o özeni gösterme mecburiyeti de değil. Nasıl desem, isteğine kapılıyorsun.
Tabii tabii kesinlikle. İçinden gelen bir durum oluyor.
Aynen öyle. Peki şeyi sormak istiyorum ben sana. Mesela sende baştakiyle şu anki durumunda ne fark var, anladın mı?
Hmm.
Yani ne kattı sana?
Yani şu şekilde biraz öncelikle şeyi çok büyük bir artısı var gerçekten. Harika bir öğrenme çevresi oluşturmasının gerçekten büyük bir artısı var. Çünkü mesela senin de dediğin gibi yani oyun yapma isteğiyle dolup taşan bir sürü insanla berabersin. Mesela bizde böyle bir istek olmadığı için sen biraz yalnız kalıyordun aramızda.
<laughs> Evet. Kimse benimle oyun yapmıyordu.
Mesela şu an bu tarz bir artın var yani çok büyük bir artı. Ben de mesela aynı şekilde atıyorum bu alanda ilerlemek isteyen başka bir arkadaşım yoktu yani çevremde. Kimse yoktu. Mesela şu an bir sürü insan var ve onlarla mesela sürekli konuşabilme şansım oluyor. Yani ya bunu nasıl yaptınız veya şu konu hakkında ne düşünüyorsunuz gibi bir sürü tartışma ortamı dönüyor mesela. Bunlar çok değerli. Kesinlikle bunlar beni ileriye götürdüğünü söyleyebilirim. Sektöre bakış açım değişti. Örneğin yani mesela Trendyol'un gelip neler yaptıklarından bahsetmeleri, nasıl yaptıklarından bahsetmeleri, neyin önemli, neyin önemsiz olduğunu vurgulamaları insanın kesinlikle farklı bir bakış açısı getiriyor sektöre dair. Onun dışında zaten teknik olarak öğrendiğim şeyleri saymıyorum bile. Yani bu videonun konusu değil o kısım.
Ya evet.
Kesinlikle o konuda birken 10 oluyorsunuz. Onun dışında ben daha biraz daha genel olarak mesela bir işte mesela Trendyol kültüründen çok bahsediliyor. Çok önemli şeylerden bahsediliyor. Mesela işte feedback vermenin ne kadar önemli olduğundan, beraber öğrenmenin ne kadar önemli olduğu vurgulanıyor bize. Bu Trendyol'un şirket kültürleri de arasında da varmış. Yani o kültürü bize kesinlikle yansıttıklarını söyleyebilirim. Zaten ekip olarak gelip kendi aralarında muhabbet ediyorlar. Yani hep birlikte muhabbet ediyoruz mesela. Oralarda falan şeyi anlayabiliyorsunuz yani. Ben şu an bile Trendyol'a girsem kesinlikle yabancılık hissetmem. Çünkü oradaki insanların hepsi bana yardımcı olmak için orada olacak. Ve böyle bir ekipte çalışmak gerçekten çok değerli. Mesela bunu görebiliyorsunuz. Demek ki sektörde böyle ekipler varmış diyebiliyorsunuz yani.
Peki size bir sorum var. Mesela YouTube veya Udemy gibi ortamlarda da mobil oyun veya ne bileyim data ile alakalı bir sürü tutorial, kurs bulabiliriz. Hani o kurslardansa neden Kodluyoruz'u tercih etmemiz gerekir?
Çok güzel.
Melek, cevapla istersen.
Ben mi yanıtlayayım önce? Ya şöyle, kendi kendine bir şey öğrenmek zaten bunun bu sektörde olan, yazılım sektöründe olan herkesin mecbur olduğu bir şey.
Evet.
Sürekli yeni bir şeyler çıkıyor. Sürekli bir şeyler öğrenmek zorundasın. YouTube'dan, Udemy'den, işte ne bileyim bir sürü kaynaktan.
Hı hı.
Ama işte dediğim gibi mesela YouTube'dan ben açıp bir oyun klonunu yapmayı öğrenebilirim. Ya da işte şu nasıl yazılır, evet öğrenebilirim ama Kodluyoruz da bir kere hani sektörde çok iyi yazılımcılardan öğreniyorsun bunu nasıl yapılacağını. Hani nasıl anlatabilirim? Ya bir oyun yapmayı değil, anladın mı? Bir şeyi tüm oyunlara uygulamayı öğrendim.
Evet.
Ya tamamıyla Unity'de benim kod yazma stilim değişti Kodluyoruz'dan sonra.
Hı hı.
Mesela YouTube videosu da izlemiştim. Udemy'ye de baktım, kurslar aldım. Ama benim için ya Kodluyoruz bunu kattı bana.
Yani mesela şöyle bir şey söyleyebilirim ben de. Tutorial takip etmek zaten şey yani hani tutorial hepimiz takip ediyoruz. Ben hala takip ediyorum. Mesela kursta gördüğüm bir şeyin yine tutorial'ını takip ediyorum.
Ya mecbursun ona biraz.
Bu aynen bu zaten şey kısmı değil yani. Oradan öğrenemeyeceğiniz bir şey anlatılmıyor zaten ki şu an global dünyada da yani mesela YouTube videosu izleyerek ameliyat bile yapabilecek konuma geldi insanlar neredeyse yani. Ve hal böyleyken <laughs> yatırım tavsiyesi değildir.
Ama yapmayın.
Yani hal böyleyken mesela zaten hani buradaki asıl olay bence eğitimin ne kadar kaliteli olması değil yani biz bunu tartışmıyoruz. Buradaki olay eğitimin ne kadar da şöyle söyleyeyim yani az önce bahsettiğimiz gibi mesela harika bir öğrenme çevresi yaratıyor size.
Evet.
Bu çok değerli. Yani mesela Trendyol'un kullandığı atıyorum mesela Apache Spark kullanıyorlar. Gidip sen Google'a Apache Spark yazarsan 1 milyon tane kaynak var. Hatta direkt mesela Trendyol Tech'in kendi çektiği şeyleri var yani YouTube videosu var, Medium kanalı var, bakabilirsiniz. Orada mesela bir sürü kaynak var bununla ilgili. Ama olay o değil mesela. Orada direkt karşınıza şöyle düşünün. Medium'da bir yazı okuyorsunuz. Çok hoşunuza gidiyor. Teknik bir yazı. Siz direkt mesela şu an bu bootcamp'te o Medium yazısının direkt şeyini bulabiliyorsunuz yani değil mi? Hedef kişisini bulabiliyorsunuz mesela. O yazıyı yazan kişiyi bulabiliyorsunuz. Direkt ona soru sorabiliyorsunuz mesela.
Aynen.
Yani bize Trendyol Tech'in bir tane data ile alakalı bir videosu vardı orada. Bir 50 dakikalık bir sunumları var. Kendi şirketlerinde çekmişler sanırım. Mesela direkt o sunumu yapan kişi geldi bize. O sunumun aynısını yaptı mesela. Çok değerli bir şey çünkü orada direkt birebir olarak ya şu konu niye böyle? Bunu niye şu şekilde söylediniz? Bu neden böyle şeklinde sorular sorulabiliyorsunuz yani.
Ya bunu ücretsiz bir şekilde ve Türkiye'nin her yerinden erişebiliyorsun aynı şekilde.
Evet, pandemi dolayısıyla şu an öyle de bir avantajı var yani.
Evet, online şu an. Evet. Ya bir de belki şunu diyebiliriz, hani ben en azından diyebilirim, sen de zaten bence direkt diyebiliriz.
O çok büyük bir artı kesinlikle.
Hani alıp seni buradan sektöre yerleştiriyor.
Evet, kesinlikle.
Aynı zamanda şöyle bir şey de var. Kodluyoruz size iş İşe alım sürecinde de destek sağlıyor mezun olduğunuzda.
Evet.
Zaten bir ara değerlendirme formu yolluyorlar.
Hı hı.
Sürekli feedback alınıyor bu arada.
Evet, kesinlikle o çok önemli yani.
Bu çok iyi bir şey. İşte mesela eğitmenle ilgili feedback alıyorlar, işleyişle ilgili feedback alıyorlar ve dikkate alıyorlar.
Evet.
Cidden çok değerli. Ya bunu mesela alıyorlar sizi sektöre koyuyorlar. Mesela YouTube videosunda alırsın ama günü kurtarırsın. Hani o projen için <laughs> olur yani.
Tabii canım, kesinlikle.
Ama bunda gerçekten seni sektöre koyuyor. Ya bu bence.
Ya o çok büyük bir artısı var yani. Şu an mesela benim LinkedIn bağlantı sayım 3 katına çıktı mesela yani.
<laughs> Mesela GitHub'da insanlar beni takip ediyor.
<laughs> Bootcamp'e girince 3 katı fazla LinkedIn bağlantım oldu mesela yani en basitinden.
Evet.
O tarz artıları var. Ya mesela bizde de Trendyol sponsor olduğu için direkt zaten işe alım muhabbeti var yani. Direkt mesela bootcamp sonucu biz Trendyol'da işe başlayabiliriz oradaki öğrenciler, katılımcılar olarak. Olmazsa bile mesela şeyde değil, yani şöyle bize zaten bunun şeyde söylendi. Mesela Trendyol'da oldu ki bu bootcamp sonucu Trendyol'a giremezsek mesela zaten kendi işte İK'larında bu bizim CV'lerimiz zaten duracak mesela. İhtiyaç anında yine öncelikli olarak biz konumlandırılacağız. Veya sektörde farklı yerlere yönlendirme şansları da olacak. Yani mesela şurada bir açık pozisyon var, başvur veya işte şuraya git falan gibi yönlendirmeler de yapılacak mesela. Bu da çok değerli bir şey aslında. Direkt hem böyle bir kendi alan seçmiş gibi oluyorsun. Biz zaten bildiğin staj gibi bir şey görüyoruz zaten şu an eğitimden ziyade. Mesela tutorial'dan en büyük farkları da bu olabilir yani gerçekten. Bir staj gibi bir şey alıyoruz biz zaten şu an oradan. Böyle.
Böyle. Başka sorusu olan?
Başka bootcamp... <laughs> Heyecanlandım. Başka bootcamp yok mu? Başka bootcamp yok mu ya?
Var aslında, evet. <laughs> Çok fazla açılıyor, evet.
Bayağı bootcamp var. Kodluyoruz'un web sitesinden, sosyal medyalarından, bir sürü sosyal medyası var. LinkedIn, Instagram, Twitter var, Medium'ları var. Hepsine bakabilirsiniz. Bir sürü sponsorlu bootcamp'i var.
Hı hı.
Kesinlikle ilginizi çekecek bir bootcamp bulabilirsiniz yani. Ve şunu kesinlikle belirtmek istiyorum. Yazılım sektöründe olmasanız bile başvurun. Çünkü buna bakılmıyor. İsteğinize, hırsınıza, azminize bakılıyor.
Evet, kesinlikle.
Siz bu bootcamp'e kabul edildiğinizde bu şansı kullanabilecek misiniz? Buna bakılıyor. Ya kesinlikle başvurun. Ben çok mutluyum.
Hı hı.
Bir sürü gönüllünün bir arada bulunduğu muhteşem bir organizasyon, sosyal girişimcilik. Aynı zamanda nasıl desem mesela çocuklara da kodlama öğretiliyor.
Evet.
Öyle bir şey. Kodluyoruz Junior'dı sanırım. Öyle bir şeyleri de var.
Bu arada şey konusu da çok önemli gerçekten. Mesela fırsat eşitliğine çok dikkat ediliyor. Yani dediğin gibi farklı sektörde olması, herhangi bir cinsiyetten olması hiçbir önemi yok. Hiçbir şekilde Bir şeyleri çok biliyor, az biliyor olmanızın bir önemi yok. Buradaki asıl kilit nokta, bakılan nokta sizin hikayeniz ve sizin ne kadar istekli olduğunuz. Gerçekten bu çok önemli. Bu yüzden mutlaka bootcamp'lerini takip edip hoşunuza giden bir şeylere başvurabilirsiniz. Çok geniş bir yelpazesi var gerçekten.
Evet.
Öyle bizim sanırım anlatacağımız başka bir şey kalmadı Melek.
Kalmadı galiba. Yani sorularınız varsa yorumlarda <laughs> belirtebilirsiniz.
Videomuzu beğendiyseniz
<laughs> Abone olmayı ve beğenmeyi <laughs> unutmayın.
yorum yapmayı <laughs> unutmayın.
Yarın başlamayın bugün.
Beğenmeseniz başlayın.
<laughs> Yarın değil bugün başlayalım.
<laughs> Ama yarın başlarıma da girin. <laughs>
<laughs> Yarın başlayalım hep beraber.